Hoş geldiniz. Aa, sen niye geldin ki Mourinho? Sadece Hami'ye kadar var.
Ya ben kız için gelmedim ki Emine abla. Ben Hami abiye teknik destek için geldim.
Kızlar karşısına ben tek başıma bir hiçim Emine abla. Mourinho uşağımla muhteşem bir ekip olacağım.
Evet Emine abla, takım ruhu başarıyı getirir.
Anlamadım ben şimdi, ne diyorsunuz siz ya?
Emine ablacığım, ben kızlarla konuşurken tutuluyorum. Yani dilim damağıma yapışıyor, hiç bir laf edemiyorum. Onun için birisi eğer benim kulağıma fısıldadığı zaman bülbül gibi ötüyorum.
Ha, şimdi Gülbahar'la konuşurken o kulağına fısıldayacak, sen de konuşacaksın. Öyle mi Las Hüseyin?
Aynen öyle.
Ama ben Gülbahar'a seni bir kişiyle tanıştıracağım dedim. Bir buçuk kişiyle demedim.
Merak etme Emine abla, ben görünmeyeceğim. Hami abiye telefon kulaklığı takacağız. Yani ben mutfaktan katılacağım olaya.
Mourinho uşağımın telefonla kulağıma söylediklerini, adının şimdi Gülbahar olduğunu öğrendiğim kıza bir bir söyleyeceğim.
Yani Allah sonumuzu hayır etsin, ne diyeyim ben de.
Gülbahar'ım gecikti, başına bir şey gelmiş olmasın.
Hami, hadi bugün idare ettin, bağladık diyelim Gülbahar'ı. Peki sonra nasıl konuşacaksın? Bu Mourinho'yu hep yanında mı gezdireceksin böyle?
Ya Emine abla, nikah masasındaki evet kısmına kadar beni idare etsin, bana yeter. Gerisini ben hallederim. Oy Gülbahar'ım geldi.
Ben bağlantıyı kuruyorum. Sen de telaş yapma, kulaklığı da sakla, tamam mı?
Tamam uşağım, irtibatı koparmayalım.
Gel kızım, hoş geldin. Geç geç.
Trafik vardı Emine abla, biraz geciktim.
Olsun canım. Yani evlenme çağın geçmedikçe geç kalmış sayılmazsın.
Ay <laughs> utandırma beni Emine abla.
Hadi geç geç, gel bakalım, gel gel gel. Gel bakalım. Bu Gülbahar kızımız, bu da Hami.
Memnun oldum.
Oraya.
Hadi canım.
Hadi canım.
Memnun oldum dedim ama.
Hadi canım demeyeceksin Hami abi. Ben de memnun oldum diyeceksin.
Ben de memnun oldum.
Hadi bakalım. Biraz konuşun da birbirinizi tanıyın. Tabii konuşabilirse.
Ay, ne işle meşguldünüz Hami Bey?
Sanatçıyım, şov yapıyorum.
Sanatçıyım, şov yapıyorum.
Aa, öyle mi? Ne güzel. Geliriniz iyidir o zaman.
İyi ne kelime, şahane. Gecede 5000 lira kazanıyorum.
İyi de ne kelime, şahane. Gecede 5000 lira para kazanıyorum.
La Mourinho niye ettin şu an sen?
Ya ne bileyim hani kısmetini kaçırma diye şey ettim.
Peki bir şey soracağım mahsuru yoksa. Beni görünce ilk aklınıza ne geldi?
Kek.
Kek.
Kek mi?
Kek mi?
Hem de fındıklı kek.
Hem de fındıklı kek.
Fındıklı kek mi?
Ya Hüseyin ne diyorsun sen?
Yerim seni ben.
Yerim seni ben.
Aa! Emine abla, sen ne biçim birini buldun bana? Terbiyesizin teki bu.
Dur kızım dur dur şey etme hemen, böyle teknik bir arıza olmuştur.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Ne oluyor diye bir de utanmaz. Niyetini ciddi sanmıştım ben de. Terbiyesiz şey. Görüşürüz Emine abla.
La Mourinho, tüh Allah versin belanı, ne ettin sen ya? Kiza yerim seni dedirtturdun bana.
Ya <laughs> Hami abi ben kek için dedim ona ya.
Var ya ikiniz 1,5 kişisiniz ama bir tane adam etmezsiniz. Hami bana bak, bir daha kızımız yok sana. Hadi çıkın dışarı. Hadi hadi. Hadi güle güle.
Beni kimse tutmasın, ha bu uşağı parçalayacağım.
Tamam dışarıda parçala o zaman.
Vallahi da parçalayacağım.
Hadi. Ya gelin çıksak ne olacak? Gelin buraya. Gel gel hadi çıkın.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.